Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bandicam kaydı nasıl yapılır, ekran kaydı, oyun kaydı nasıl alınır? Bir dakika. Bir bardak çay. Nasıl yapılır? Nasıl yapabiliriz? Şimdi diyorsunuz ki ya biz oyun kaydına giriyoruz. İşte şu kadar küçücük bir şey oluyor. Yani bir türlü tam ekran olmuyor. İşte efendim söyleyeyim, burada işte 1080 olmuyor. YouTube'a ben video paylaşacağım. Para kazanmak istiyorum. Geleceğimi garanti altına almak istiyorum. Nasıl alacaksan artık bilmiyorum. Ben alamadım hala. Bunu yapmak istiyorum ama bir türlü yapamıyorum. Arkadaşlarıma hava atacağım. Onlar işte biz oyun videoları çekiyoruz, paylaşıyoruz. Benim yaşım 13, ben niye yapamıyorum falan yapıyorsun biliyorum. Bunları ben size şimdi hemen kısa kısa anlatacağım. İyi dinle, ikinci kez izleme ama videoyu lütfen tam izle bak. Küçük küçük izleyici olmuyor. Ne oldu? Müşteri geldi. Videoyu durdurdum, yeniden başlattım. Bak hatta video... Ana ne oluyor lan? Lan? Videom gitmedi mi? He bak burada bak. Burada videoyu durdurdum. <laughs> Neyse canım benim. Şimdi devam ediyoruz. Evet şimdi ben size hemen kısa kısa bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar oyun modu var burada. Bunların bir sürü ayarı var. Yemin ederim bak böyle aklın gidiyor. Tamam bunu alıyorsun. Mesela ben yeni klasöre gönderiyorum. İşte planlanmış kayıt yapmak istiyorsan yapıyorsun. Bunları mesela buradan yapmana gerek yok. Şuradan kısa kısa yapabilirsin. FPS modu. Kısa yol tuşunu göster diyorsan num.9'a hallederek kısa yol tuşu hemen oradan çıkıyor. Burayı, burayı, burayı seçebilirsin. Ben FPS konumu olarak, modu şey olarak burayı seçiyorum. Bunu kapatırsan gider. Kapatma, bu açık olsun. Videoya geldik. Şimdi kaydet ve durdur. Num 8. Buna bastığın zaman tak ne oluyor? Hemen kayda başlıyor. Bir daha bastığında durduruyor. Duraklat kısa yolunu eğer bu şekilde yapmak istiyorsan hop bu da burada. Onu da böyle tıklayarak öyle yaparak oluyor. Onu buna gerek yok diye düşünüyorum. Ayarlar. Evet. Şimdi ses. Diyelim ki mikrofon ekledin. Güzel bir mikrofon. Hop buna basıyorsun. Bak hop ses nasıl yüksek çıktı gördün mü? Varsayılan giriş cihazı yaparsan bu senin bilgisayarındaki ses kaydı olur. Ama bunu yap. Bu daha kaliteli bir şey. Ben onu öneriyorum size. Onun haricinde hani buralara girmene gerek yok. Eğer bir hata verirse buradan bunları halledebilirsin canım benim. Ama ben hiç oralara şimdiye kadar girmedim. Ne olduğunu bilmiyorum. İkinci bir ses kaydı ekliyorsan, hani benim sesim güzel çıksın, şu an izlediğim videodaki adam gibi çıkmasın diyorsan bir ikinci aygıt ekleyebilirsin tabii ki de. Webcam. Şimdi webcam mesela diyelim ki ben kamera şu an kullanmıyorum. Benim laptopta şu anda ben ekran kaydını çekiyorum. Bunun kamerası var. Buraya basarsam beni görürsün. Bastım, beni gördün, kapattım. Hemen kısa yeter, bu kadar çok görme. Onu buradan yapabilirsin. Webcam videosunu ayrı bir dosya olarak kaydet diyorsan, yani ekrandaki webcam seni gösteren bir şey ayrı bir yere aktar diyorsan buraya basabilirsin. Ama videonun içerisine çıksın diyorsan buraya basacaksın canım benim. Fare imleci. Şimdi bak mesela bu boyut, anladın mı? Boyut. Boyut ne demek? Küçülmesi, büyülmesi, yani onun genişliği. Bak böyle bastık büyüdü.
Onu da biliyorsundur. 50 yaparsan göremezsin. 100 yap gör. Mesela buradan renkleri seçebilirsin. Farenin rengi bastı. Hangi renk olsun gibisinden. Mesela bak pembe yapalım. Şimdi izleyen bir kız arkadaşımız da varsa küçük bir hanımefendimiz fare şeyini sol tıklama rengi bak. Hop bu sağ tıklama pembe. Ne kadar güzel. Eşitlik. Eşitlik iyidir. Bu da mesela diyelim ben yeşil yapmıştım. Mavi yaptık. Bu da arkadaşlar vurgu rengi. Yani bastım bak böyle vurdu. Anladın mı? Ters böyle. Bak buradaki yuvarlak. Anladın mı? Ve anlamışsındır umarım. Logo. Yani videoya logo ekle diyor. Şimdi sen bir logo ekleyeceksen burada Bandicam mesela diyelim ki bunun logosunu eklemek istiyorsun. Onu da buradan seçiyorsun güzel kardeşim. Tamam bak onu o şekilde yapıyorsun ama logo mogo işlerine gir, Google'da bir sürü site var. Onu da ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Takipte kal. Tamam mı? Bak onu asla bırakma. Tabi pozisyonu da buradan seçebilirsin canım benim, logonun pozisyonu falan. Burayı niye koymuş anlamadım. Ortayı seçsene biraz ortacı ol. Allah Allah. Şimdi videoya metin ekleme. Ne oluyor lan? Ha, şuraya bastık. Şimdi mesela hiç yazıyı ben değiştirmeyeyim. Yoksa bunu silip yeni yazı yazabilirsiniz. Mesela büyütme. Bak böyle büyüttün. Aşağı yukarı falan bak böyle hop. Tamam mı? Bunu saydamlık yok olsun istiyorsan o zaman yazı yazmana gerek yok. Sil gitsin. Ama yok olsun istemiyorsan bunu bu şekilde ayarlayabilirsin. Renk. Mesela turuncu herhalde değil mi? Ben kör değilim. Evet, turuncu, kırmızı. Galatasaray oldu herhalde. Mesela bunu ayarladık. Bak saydamlık böyle gidiyor. Bunu böyle aşağı çektik. Birazcık da büyüttük. Şunu da mesela hadi lacivert yapalım. Açık lacivert olsun biraz. Bunu da böyle yaptık. Ne oldu? Galatasaray, Fenerbahçe. <laughs> Arkada da Beşiktaş var. Yani bunu da bu şekilde yapabilirsin. Bunu böyle yapabilirsin. Bunu böyle yapabilirsin. Yani orta. Bunu biraz küçültelim. Bak şimdi. Evet. Evet. Gördün mü? Anlamışsındır. Benim anlatmama gerek yok. Herkes çünkü benim gibi değil. Tek seferde anlayabilir. Evet. Normal öncelikten daha yüksek seçmişiz. Ne bu? Kayıt önceliği. Neden bunu seçtik? Çünkü benim bilgisayarım 50.000 TL'lik bir bilgisayar değil. Bu böyle kalsın. Hiç uğraşma. Kayıt başlamadan önce geri sayım şeyini göster falan. Şimdi arkadaşlar ben video çekerken bazen bir şeyi unutuyorum. Aa diyorum bu nasıl olmuştu? Bakın aylardır kullandığım şeyi unutuyorum. Videoyu durduruyorum. Ve yeni bir videoya geçiyorum. Baktıktan sonra ha bu böyleydi hatırlıyorum. Aynen diyorum tamam. Yeni videoya geçiyorum. Ne yapıyorum? Onu shortcut'ta kesip biçiyorum. Videoya başladığımda da ilk 3 saniye 4 saniye kesiyorum. Başlamak için kendimi hazırlıyorum. O yüzden kayıt yani geri sayıma falan ben gerek duymuyorum ama ben direkt hani kendimi hazırlayayım hiç editle uğraşmayayım diyorsa bas abi buna. Önce bir 3 saniye 5 saniye saysın. Sen de videona başla. Bunlar bu kadar. Tabi çarpıya basmayın tamam deyin falan. Buradan hızlı ayarlar var. Bak en önemli kısım bu. YouTube'a video mu atacağım paşa? Bas buna. Tamam 1080'e.
Olsun bitsin. Hiçbir şeyle uğraşma. Tamam mı? Çünkü YouTube'a video attığında o diyecek ya HDMI. Direkt HDMI'yi orada zaten sen kendin göreceksin. 1080 olarak gidecek. 4K 4K değil ama onu da bil yani. Tabii şeyin iyiyse ona bir şey diyemem. Bu da o. Görüntü mesela diyelim ki kısa yol bir görüntü yakalamak istiyorsun. Numlock 5 yapmışım ben. Buraya kısa yolu seçersin. Onu o şekilde direkt görüntüyü almış olursun. Resme logo ekleme. Yani bir görüntü şey yaptın. Buradan az önceki size söylediğim şeyi işte o görüntüye ekliyorsun paşam. Logoyu oradan ekliyorsun. Bunlar çok basit görünüyor bu defa. Ben bunu Google gibi şeylerden yapıyorum. Onları bir videoda toparlayacağım. Bandicam'in bakın bir önceki videomda anlattım. Para kazanmam lazım benim de, değil mi? Her şeyi bir videoda toplamayayım bile. <laughs> Ama şu an maalesef para kazanamıyoruz. Bunu anlattım. Ben Bandicam'i bilerek silip tekrar yükledim. Şu an kayıt dışı. Para verip kayıt olmak istiyorsan paşam bak buraya bunları yazıyorsun. Çevrim içi satın al diyorsun. Ama para vermek istemiyorsan bir önceki videomu izle. 3-5 dakika içerisinde 10 dakikanın üzerine nasıl çıkılır Bandicam'de onu oradan gör ve burada senin paşa gibi ismin yazsın. Kayıt dışı demesin, seni rencide etmesin. Şimdi oyun dediğim gibi mesela bastık. Aa ne diyor? Hedef pencere seçili değil. Bak seçelim hemen. Şunu şöyle seçtik. Tamam mı? Büyüt. Büyüt bak şimdi başlatıyorum. Burayı aldı, gördün mü? Ana ben çıktım. Ana ben yine çıktım. Kapat. Ben bunu nasıl iptal etmemişim ya? Ha, şimdi iptal oldu. Evet. Ama şimdi ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela bak videolara geldik. Bak. Gördün mü nasıl çıktı? Ne kadar saçma sapan bir şekilde. O yüzden hiç kendini yorma. Tekrar başlayalım de. Tam ekran de. Tam ekranı seçtin. Başla kayda. Bak bu paşa paşa her şeyi alıyor. Hemen bir oyun deneyelim mi? Bak hemen deneyelim. Deniyoruz şu anda. Deneme süreci. Bak şimdi her yeri alıyor. Almazsa yüzüme tükür ya. Benim sevdiğim bir oyun. Bu arada bu. O videolarımda da var. Bak şimdi. Başladı. Hiç uzatmayalım. Telefon çalıyor bu arada. Ay. Telefon çalınca da benim beynim gidiyor.
Battle control terminated.
Geldik ana menü. Exit. Durdurduk. Videolar. Bak. Tam ekran. Bak aldı, gördün mü? Bak. Bak bak. Bak bak, gördün mü? Tam ekran. Bak tam ekran. Çıkalım.
Battle.
Anlatacaklarım bu kadar. Umarım iyi olmuştur. Beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol video ekleyin. Bol bol şeyler yapın. Okulunuzu da aksatmayın. Ama emin olun YouTube'dan iyi paralar kazanabilirsiniz. Çünkü kazanan arkadaşlarım var. Ben de umarım kazanırım. Adam 2 sene önce bir video atmış. 2 sene sonra videosu patlamış. Aylık 5-10 bin TL para kazanıyor. Lanet gelsin. Ben de burada oturdum sabaha kadar müşteri bekliyorum. Neyse çok ağlamayacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum hepinize.